Burası Nazilli'nin Pirlibey Mahallesi, Berber Kuyu mevkisi. Ben Pirlibey Muhtarı Mustafa Kaner. Bu yolumuz daha önce çok dardı. Nazilli Belediye Başkanımızdan rica ettik. Yolun genişlemesi için çalışmalar yaptık ve mevcut genişlettik. Burada aşağı yukarı bin bin beş yüz dekar arazi var. Bu vatandaşlarımız için büyük bir kolaylık oldu. Emeği geçenlere çok teşekkür ediyoruz. Başkanımız, Nazilli Belediye Başkanımız çok teşekkür ederiz emeğinden dolayı. Çalışmalarımız devam ediyor. Bu yolun yukarısında aşağı yukarı bir kilometre kadar yolumuz var. Şu anda kepçelerimiz orada çalışmakta. Burası e, Yahni Kırı mevkisi. Bu yolumuz vardı ama çok dardı. Gördüğünüz gibi çok dardı. Şu anda e, genişletme çalışmaları yapıyoruz. Dolgularını yapıyoruz. E, bu arazide e, köyün can damarıdır. E, bizim arazi yollarımız çoğu kişi buradan gitmektedir. Şimdi Pirlibey halkı çok rahat edecektir bu konuda. Emeği geçen Nazilli Belediye Başkanımıza çok teşekkür ederiz. Bizleri yalnız bırakmadı, bizi yardımcı olduğu için. Çalışan fen işlerine de çok teşekkür ederiz. Benim diyeceklerim bu kadar. Ee, aynı zamanda bu yol biraz önceki çekim yaptığımız yolu bağlantısı aynı yoldur. Ee, aşağı yolu bitirdik. Şimdi buradayız. Aşağı yukarı bu yol bir kilometre civarında. Benim söyleyeceğim bu kadar.